Evet arkadaşlar, selamun aleyküm, aleyküm selam. Bugün de yepyeni bir videoyla videoya hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone ol, bildirimleri aç ve videoyu beğenmeyi unutma arkadaşlar. Bugün arkadaşlar RollerCoin'i anlatacağım. Zaten siz bu siteyi biliyorsunuz. Onun için ben ee, fazla ayrıntılara girmeyeceğim. Sormak istediğiniz soruları yorum kısmına yazabilirsiniz, tamam mı? Sitemiz böyle arkadaşlar. Madencilik yaparak buradan e, sanal para kazanıyorsunuz. Kripto para diyorlar arkadaşlar. Şunu göstereyim. Hemen sitemize geçelim. Evet, burada da en iyi madenciler var arkadaşlar. Şimdi sitede bir sürü ayrıntı var. Şimdi siteye ilk önce kayıt oluyoruz. Start Mining'e tıklıyorsunuz. <clears throat> Evet. İsterseniz Facebook'ta da giriş yaparsınız. İsterseniz e-mail yazıyorsunuz buraya. Şifre oluşturuyorsunuz. Buralara tik koyuyorsunuz. Ben robot değilim diyorsunuz. Evet. Evet. Buraları böyle kabala yapalım. Evet. Evet. Ve sign up diyorsunuz arkadaşlar. Yani kayıt ol butonuna bastık. Login'e Login'e kayıt işlemi bittikten sonra login'e basıyorsunuz ve oturum açıyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle e-postanızı ve şifrenizi yazıyorsunuz. Buraya da tik koyuyorsunuz. Ben buraya da tik koyuyorum arkadaşlar. Ne diyor? Motor istiyor. Motor, motor, motor. Evet. Geçtik. Login dedik ve sistem açıldı. Arkadaşlar, sistemden iki türlü para kazanabiliyorsunuz. Bir yatırımlı, iki yatırımsız. Şimdi Şimdi arkadaş bakın arkadaşlar. Ben şu anda e, RollerCoin kasıyorum. Siz istediğinizde kasabilirsiniz. Şimdi evet. Arkadaşlar, burada Elektronik diye bir yer var. Buraya gelip beş günde bir bunu şarj etmeniz gerekiyor. Burada I butonu var. Oraya tıkladığınızda size bilgi veriyor. Eğer siteyi Türkçe kullanmak istiyorsanız buradan çeviri gelip çeviriye tıklayıp çevirebiliyorsunuz. Evet. Evet, şuranın dolmasını bekliyorum arkadaşlar. Evet.
Şimdi arkadaşlar, bura benim kazım gücüm. Şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu kazım gücünü paylaştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle tıklıyorsunuz. on iki, on iki saatte bir güncelliyorsunuz arkadaşlar burayı. Arkadaşlar ben Roller token kasıyorum. Neden? Çünkü bu tokeni kasarak madenci alacağım. Onun için bunu kasıyorum arkadaşlar. Siz isterseniz Ethereum, Dogecoin ve Bitcoin'de kasabilirsiniz arkadaşlar. Yani kazım gücünüzü böyle dağıtabilirsiniz. Hepsini de yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş olarak bölüştürebilirsiniz. Yani size kalmış. Yani şöyle yapabilirsiniz. on, on, buraya da on verelim. Böyle gücünüzü dağıtabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece Roller Coin çıkartıyorum. Çünkü bu Roller Coin'le e, makine alacağım arkadaşlar. Tamam mı? Burada şu anda makinem olmadığı için elektriğim yok. Makinesi olanlar beş günde bir gelip e, şarj etsinler arkadaşlar. Yoksa makineniz çalışmaz. Makineniz çalışmayınca da üretim olmaz. Burada toplam A gücü var. Tamam mı? Şimdi şurada cüzdan var arkadaşlar. Şurada da coinleriniz var. Tamam mı? Ben de Roller Coin ve Bitcoin var arkadaşlar. İkisinde de kazım yaptım. Şimdi şuradan cüzdan tıklıyoruz. Roller Token arkadaşlar e, sitenin siteye ait bir token. Şimdi Roller Token üzerinde bir kere tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar, buradan satın alabilirsiniz. Eğer yeterince paranız varsa buradan ister B T C ile alın, ister e, Dogecoin ile, isterseniz de Ethereum'la, isterseniz de Ether'le de satın alabilirsiniz. Ya bunların kazımını yapacaksınız ama sadece şu Ether'in kazımı yok. Şu en alttaki bir yazan var ya, onun onun kazımı yok. Diğerlerinin hepsinin kazım yapabilirsiniz. Tamam mı? Ya da para yatırarak da e, R T L arabilirsiniz ya da R T L'yi kazım olarak da çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Böyle bir geri gidelim. Bitcoin var arkadaşlar burada. Bit, Bitcoin üzerine tıklıyoruz. İster para yatırabilirsiniz. Deposit. Bu adrese para yatırabiliyorsunuz. Bakalım. Minimum yatırma diye bir şey yok arkadaşlar burada.
Ama para çekmek arkadaşlar minimum, bakın şurada yazıyor. Kırmızıyla yazılmış. O kadar kazım yaparsanız e, çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya Bitcoin adresini giriyorsunuz. Buraya tik koyuyorsunuz. Ve ne kadar çekeceğinizi yazıyorsunuz ve tıklıyorsunuz. Ondan sonra size bir onay kodu geliyor e-mailinize. Onu onaylamanız gerekiyor arkadaşlar. Burada tarih var. Tamam mı? Şimdi köpek var. Evet, köpek yine köpek e, yani Dogecoin olarak da yatırım yapabilirsiniz. Çekme tutarı yüz elli Dogecoin'miş arkadaşlar. Minimum çekme tutar arkadaşlar bu. Ya yatırmada sınır yokmuş. Tarih. Evet, burada da para çektiğiniz e, işlemleri görebiliyorsunuz. Şimdi hemen geri geri gidelim. Mobil olunca böyle oluyor arkadaşlar. Ethereum var. Evet arkadaşlar. Para yatırabiliyorsunuz. Minimum çekme tutar yazıyor arkadaşlar şurada. Çekebiliyorsunuz. Burada da işlemleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Ethereum'da ağ ücreti var. Evet. Aynı mantık arkadaşlar. Ether arkadaşlar. Burada Ether arkadaşlar. Sadece yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Kazımı da yok. Ee, çekimi de yok arkadaşlar. Evet, tamam mı? Ana sayfa bura. Burayı anlattım arkadaşlar. Şurada market bölümü var. Buraya tıklayalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar şöyle ister raf alıyorsunuz. Buradan raf alıyorsunuz arkadaşlar. Bu raflar makinenizi koymak için arkadaşlar. Burada da ücretleri ya bakın. R T L. Evet. İşte raf aldıktan sonra arkadaşlar madencilik madenci makinesi alıyorsunuz. Burada fiyatları yazıyor. Hepsi R T L ile arkadaşlar bakın. Evet. Ama sadece şu Doge, Doge, Dogecoin alınıyor arkadaşlar. Şöyle üzerine tıklayalım. Doge gününü özel bir Doge madencisi ile kutlayın. Sıfır e, mayınlar çalışıyor. Evet, işte böyle makine alıyorsunuz arkadaşlar. Bu makineleri aldığınız an e, bu makineler ömür boyunca duruyor arkadaşlar. Ve sürekli kazım yapıyor. Burada da e, kazım hızları yazıyor arkadaşlar.
Evet, en düşük fiyatta şu var arkadaşlar. iki nokta altmış R T L, kazım gücü bu kadar arkadaşlar. Bu yani oyun oynamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Gelip buradan da madenci alabilirsiniz. Bu madenciliği almadan önce raf alıyorsunuz. Raf aldıktan sonra madencilik madenci alıyorsunuz arkadaşlar buradan. İki türlü alabilirsiniz. Bu bir siteye yatırım yaparak işte e, B T C yatırırsınız, Dogecoin yatırırsınız, Ethereum yatırırsınız ve o yatırdığınız e, kripto paraları R T L'ye çevirerek buradan ürün alabilirsiniz. Evet, burada da güçleri var. Evet arkadaşlar, burada oyunlar var. Buradan da geçici e, yirmi dört saatlik güç elde edebiliyorsunuz. Evet. Şimdi şöyle Türkçe'ye çevirelim. Evet. Bakın. Arkadaşlar ben şu anda bir e, telefondan girdiğim için bir sıkıntı oluyor. Şimdi buradaki bilgisayarınızın level arttıkça güç tutma e, oranı da artıyor arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar kazım gücü elde ediyorsunuz. Buradaki oyunlar şöyle göstereyim. Bakın. Evet arkadaşlar. Burada oyundaki leveliniz arttıkça daha fazla e, kazım gücü elde ediyorsunuz. O, bak oyundan oyundan ne kadar çok başarılı olursanız e, iki oyunda level atladıkça e, daha fazla hız kazanıyorsunuz. Şöyle başlat diyelim. Bir oyunumuzu oynayalım arkadaşlar ve göstereyim. Start diyorsunuz buradan. Zaten siz biliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Go diyor. Hemen şöyle dokunduk. Evet. Evet. İşte bu.
Evet. Oyunumuz bitti. Green Power diyoruz. Ve oyundan kazandığımız kazım gücü bize ekleniyor arkadaşlar. Evet. yirmi dört saat için diyor beş yüz e, kazım gücü kazandınız diyor. Evet. Oyun seçin diyeyim dedim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar oyun dedim ya ben. Evet. <sighs> Evet, P C'mizin ismi Temel P C'ymiş. Güç tutma e, bir günmüş. Yani bu bilgisayar sayesinde bir gün gücünüzü tutabiliyormuş. Evet. P C'nin seviyesini arttırmak için yedi galibiyetten sonra, yani yedi oyundan sonra e, P C'mizin seviyesi artıyormuş. Ben şu P C'nin seviyesini arttırıp geliyorum arkadaşlar. Evet, ilk oyunumuzu oynadık. Hemen gücümüzü aktaralım. Evet. Evet, şu anda bize güç atıyor. Evet. Ve gücümüz verdi arkadaşlar. yirmi dört saatte geçerli arkadaşlar. Şimdi oyun seçine gidiyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar diğer oyunumuza geçelim. Bakın şu oyunun seviyesi ikiye çıktı. Evet, bir oyun daha oynayayım arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar, burada yazıyor bakın. Skor yazıyor ve e, güç yazıyor arkadaşlar. Hemen Gain Power diyelim. Ve gücümüzü alalım arkadaşlar. İkinci oyunum bu arkadaşlar. Evet. Evet, bakın kod yazıyor arkadaşlar. Kodu bizim bilgisayara gönderiyor. Evet. İşlem tamamlandı. Oyunu seçelim. Evet. altı oyun daha oynamam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi altı tane oy, oyun oynayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunu bitirdik ve gücümüzü aktaralım. Gain Power dedik ve gücümüzü aktardı. Arkadaşlar yansanız da yanmazsanız da gücünüzü gücünüzü aktarın. Yani çok düşük puan kazandım diye dert etmeyin. Gücünüzü aktarın arkadaşlar. Oyun oyuna gidelim. Evet. Evet.
Şimdi arkadaşlar şurada da sıralamanız var. Bakın. Şurada Robinho yazıyor. Oraya tıklayın. Evet, burada sıralamanız var arkadaşlar. Tamam mı? Arkadaşlar yarışma yapalım mı? Arkadaşlar buradaki ee, bakın ben şu anda sıralama buradayım. Arkadaşlar yarışma yapalım. Ee, herkes sıralamasını buraya yazsın. Haftanın birincisi, haftanın ikincisi kendi aramızda seçelim arkadaşlar. Şimdi şöyle geri gidelim. Evet. beş oyun kaldı arkadaşlar. beş oyun oynamam gerekiyor. Evet arkadaşlar. beş oyun oynadıktan sonra P C'mizin leveli artacak ve e, daha fazla güç tutacak arkadaşlar. Bakalım beş oyundan sonra görüşeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumu oynadım ve diyordu ki yepyeni bir bilgisayara yükselttiniz. Gücünüz yetmiş iki saat sürecek. Yeni bilgisayarınızı korumak için her yirmi dört saatte en az bir oyunu kazanmalısınız. Aksi takdirde P C'niz değiştirilecektir diyor. Yani diyor ki ee, bu bilgisayarda kalman için her yirmi dört saatte bir oyununu oyna diyor arkadaşlar. Bunu da ödülü topla diyoruz ve oyun seçine gidiyoruz. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, P C'miz değişti. Evet, P C'mizin sıfırlanmasına yirmi üç, e, yirmi üç saat var. Şimdi arkadaşlar şöyle yenileyelim sayfayı. Evet arkadaşlar. Niye sayfayı yiyorum? Yeniliyorum. Evet arkadaşlar. Bakın. Güç tutma üç güne kadar çıktı arkadaşlar. P C seviyesi iki. Ve yirmi oyun e, galibiyetinden sonra e, bilgisayarımızın seviyesi üçe çıkacakmış. Sonra dörde çıkar. Belki de beşe çıkar. Belli mi olur? Evet arkadaşlar. Şimdi <clears throat> evet, şunları ikiye çıkardım arkadaşlar. Bakın o şimdi iki türlü para kazanabiliyorsunuz. bir. Para yatırarak. iki. Para yatırmadan. Para yatırmadan oyun oynayarak e, güç kazanıyorsunuz. Güçle kazım yapıyorsunuz. İster B T C kazın, ister Ethereum, isterseniz diğer coinleri kazın. Sadece e, Ether'in kazımı yok. Ben şu anda şöyle göstereyim en iyisi. Ana sayfaya gideyim. Hemen hızlıca göstereyim.
Arkadaşlar oyun oynuyorsunuz ve kazım gücü elde ediyorsunuz. Oyun oynayarak kazandığınız güçler yirmi dört saat için geçerli. Eğer bilgisayarınızın leveli düşükse, bilgisayarın leveli yükseldikçe e, gücünüzü tutma oranı artıyor arkadaşlar. E, ama siz sıfırlanmasını istemiyorsanız bilgisayarınızın yirmi dört saatte gelip bir oyun oynayın arkadaşlar. Ondan sonra iki, yatırım yaparak para kazanabiliyorsunuz. Paraya yatırıyorsunuz arkadaşlar. Ne yatırırsanız yatırın. Ee, onu roller coin'e çeviriyorsunuz. Şöyle göstereyim. <clears throat> Para yatırdınız. Buradan geldiniz, roller coin aldınız. Ondan sonra ilk önce gelip buradan raf satın alıyorsunuz. Ondan sonra da gelip buradan madenci satın alıyorsunuz. Maden makinesi satın alıyorsunuz. Ondan sonra beş günde bir gelip de şu elektriği dolduruyorsunuz. Bu kadar basit. Anlamadığınız sorular varsa yorum kısmına yazın. Bakın. Şu anda ben telefondan girdiğim için bazı sorunlar yaşıyorum. Buradan para da yatırabilirsiniz. Yani para yatırmak isterseniz para da yatırabiliyorsunuz. Çekebiliyorsunuz. Minimum tutarlarda geçtiğinizde e, ödeme alabiliyorsunuz. Ben daha yeniyim. Bakalım para çekebileceğiz mi? Biliyorum e, bu video güzel olmadı. Biliyorum açıklayıcı olmadı. Ama yapacak hiçbir şeyim yok. Bakın şu anda sıfır gösteriyor bakın. Bakın şimdi iyi bakın. Yeniledim. İşte mobilden girmenin böyle dezavantajı var arkadaşlar. Bak gördünüz mü? Şu anda yüklüyor arkadaşlar. Evet, şu anda telefon dondu. Mesela evet. Şöyle arkadaşlar ben bu coin'i kasıyorum. Bu coin'i kasıp makine almayı düşünüyorum. Makineyi de buraya koy, koyduktan sonra yavaş yavaş hızımı arttıracağım arkadaşlar. Şu anda bu dolunca bana şu kadar roller coin verecekmiş. Siz istediğinizi kasın. Tamam mı? Buraya tıklayalım. Sıralamamıza bakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi. Evet, Robinho nerede? Robinho. Evet, buradayım arkadaşlar. <coughs> Şimdi şu adamın üzerine tıkladık. Bekliyoruz. <coughs> Evet. Bakın arkadaşlar. Oyundan bu kadar kazanmış. Makinesi yokmuş. Ve toplam bu kadar. Burada da istatistikleri var arkadaşlar. Altta da. Tamam mı? Evet. Burada da istatistiklerini görebiliyorsunuz. Benim telefon şu anda donmaya başladı. Evet arkadaşlar. Olay basit.
E, gelip oyun oynuyorsunuz. Kazım gücü elde ediyorsunuz. O kazım gücünle istediğiniz madeni kasabilirsiniz. Size tavsiyem roll, roller coin kasın ve onlardan raf artı makine alın, tamam mı? Ondan sonra beş günde bir gelip e, makineleri şarj edin. Olay bu kadar basit. Biliyorum çok saçma oldu. Siz en iyisi gidip diğer YouTuber'lardan falan izleyin. E, çünkü benimki telefon olduğu için e, biraz e, değişik gösteriyor arkadaşlar. Onun için hadi bakın, yarışa var mısınız? Yarış, yarış. Ben şu anda kaçıncı sıradayım? Bir bakayım. Evet. Evet. Evet, şu anda e, elli yedi bin elli ikideyim arkadaşlar. Hadi bakalım yarış yapalım. Herkes yorum kısmına e, sıralamasını yazsın. Böylece daha eğlenceli, daha kapışmalı olarak e, oynayabilirsiniz. Hem beni geçmeye çalışırsınız, hem ben sizi geçmeye çalışırım. Öyle arkadaşlar. Anlamadığınız, sormak istediğiniz soruları yorum yorum olarak yazmayı unutmayın. Eğer ben videomdan bir şey anlamadıysanız YouTube'da bir sürü RollerCoin sitesini tanıtan bir şey var. Geliyorsunuz. Arkadaşlar size tavsiye etmiyorum para yatırmanızı. Gelip oyun oynayın. Ee, Dogecoin falan kasman. RollerCoin kasın. RollerCoin kastıktan sonra ilk önce raf alın. Raf aldıktan sonra madenci için para biriktirin. Oyun biriktirdiniz. Bilgisayarınızın seviyesini arttırın. Ee, ondan sonra bol bol oyun oynayın. Oyundaki seviyenizi arttırın. Sonra madenci... Evet arkadaşlar, kısaca şöyle. Arkadaşlar para yatırabilirsiniz. Ee, o yatırdığınız para ne yatırdınız mesela? Dogecoin yatırabiliyorsunuz. Ethereum yatırabiliyorsunuz. Ether yatırabiliyorsunuz. Ee, coin'i yatırıp Roller Coin'e çeviriyorsunuz. Roller Coin'e çevirdikten sonra gidipsiniz, gidip raf alıyorsunuz. Sonra gidip madenci alıyorsunuz. Ma- madenci makinesi alıyorsunuz. Sonra da beş günde bir gelip makinenizi şarj etmeniz gerekiyor. Ve ee, öyle. Bakın yani başta şöyle özetleyeyim. Siteye kayıt oldunuz. Oyun oynayıp kazım gücü elde ediyorsunuz. Benim, benim yaptığım şöyle. <coughs> Kafam yerinde değil şu anda da. Bakın arkadaşlar, siteye kayıt oldunuz. Oyun, oynayın, oyun oynayıp ee, kazım gücü elde ediyorsunuz ve istediğiniz istediğiniz ee, kripto parayı kasabiliyorsunuz. Kastıktan sonra sadece Ether'in kazımı yok. Onu Roller Coin'e çevirip ee, hmm, raf alıyorsunuz. Artı bir de madenci aldınız mı? Madenci makinesi aldınız mı? Ee, aldıktan sonra arkadaşlar buraya yerleştiriyorsunuz. Evet. Evet arkadaşlar. Yani kısaca yatırım yapmanızı önermem. İlk önce ROLLERCOİN kasın, raf alın, ondan sonra makine alın, ondan sonra elektrik elektrik ünitesini aktif edin. Sonra yine oyunlarda kendinizi geliştirin ve oyun bilgisayarınızı geliştirin. Oyunlardaki levelinizi geliştirin. Daha çok para kazanın. Evet. Ve size meydan okuyorum ve yarış yapalım. Tamam mı? Ee, anlamadığınız sorular varsa aşağı yorum kısmına yazabilirsiniz. Her türlü cevaplamaya çalışırım. Biliyorum biraz saçma oldu. Biraz video uzadı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Elimden gelince anlatmaya çalıştım. Ee, maalesef laptop, bilgisayarla telefon bir olmuyor. Telefonda işiniz daha zor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.